Herkese merhabalar, hoş geldiniz. İkizler Burcu arkadaşlarım, bu videomuzun konusu Nisan ayının siz sevgili İkizler Burcu arkadaşlarıma etkisi neymiş? Kartlarım aracılığıyla anlamaya çalışacağız. İkizler Burcu arkadaşlarım, bu video biraz daha diğer videolar gibi, geçmiş videolar gibi olmayacak. Birazcık daha farklı bir konsepte gelecek. Yani kısaca önce astrolojik gündemleri yorumlayacağım. Sonra da kısaca diyelim. Sonra da kart açılımı yapacağım ama tek kolonda ilişkileri, aşk ve genel olarak değerlendirme yapacağım. Evet, şimdi İkizler Burcu arkadaşlarım, bu aya biz 29 Mart'taki Koç burcundaki güneş tutulmasıyla başladık arkadaşlarım. Koç burcu güneş tutulması kısmi bir tutulmaydı. Sizin de 11. evinizde gerçekleşti. Sizin için gelecek planları ile ilgili, gruplar, kurumlarla ilgili ya da ideal dilekleriniz, hedeflerinizle ilgili bazı kararlar aldırma potansiyeli vardı. Ve fakat bu Koç burcundaki güneş tutulması açıkçası tabii Koç burcu gibi cesur, atılgan bir burçta yapacağımız bir yenilik çok hızlı sonuçlar getirebilirdi ve fakat bu tutulmada öyle olmama ihtimali var arkadaşlarım. Ne için? Ne için? <laughs> Çünkü bu tutulmanın yöneticisi Mars Yengeç burcunda ve bu Mars Şiron 22 derece Koç burcundaki Şiron'la da kare açı yapıyor. Yani burada alacağımız adımlar, kararlar, eylemler, cesaretle adım atacağımız meseleler sizin için de 11. evinizdeydi. Bu meselelerle ilgili koşullar çok hızlı gerçekleşmeyebilir ki Merkür retro, Venüs retro. Bu koşullar hızlı gerçekleşmeyebilir. Ayrıca burada oldukça yara alabileceğimiz meseleler var. Peki bu tutulmayı tabii ki bu cesaretle atılan adımlar, ya başlatılan meseleler, eylemler noktasında bu tutulmanın tabii ki yükseleni aslan olduğu için buradaki temalarımız 5. ev temaları ile ilgili bazı kararlar, adımlar atıyor olacaktık ama mesele şu ki bu koşullarla ilgili bizi zorlayacak aile, yuva, vatan, millet ya da duygular ya da kadın figürler ya da anne figürleriyle ilgili meselelerimiz var. Ve bu koşullarla ilgili bazı yaralar alınacak. İşte bu yaralar alındığı için bu tutulmanın etkilerini çok kolay bir şekilde açığa çıkaramayabiliriz. Ve bu koşullar bizim için uzayacak bir hikaye olabilir. Normal şartlarda Koç burcundaki güneş tutulmasının etkileri daha hızlı gerçekleşebilirken bu tutulma etkileri hızlı gerçekleşmeme ihtimali çok yüksek. Çünkü dediğim gibi bu yara alacak meseleler ki kaldı ki Mars'ımız çok güçlü bir yerde değil. Yani bu tutulmanın hakkından gelebilecek bir pozisyonda olmadığı için koşullar biraz bizi zorlayacak, konular uzayacak. Merkür Venüs retroları olduğu için buradaki kararlar tekrardan bir revize edilmek zorunda kalınabilir arkadaşlarım. Şimdi böyle bir tutulma enerjisiyle biz Nisan ayına giriş yapacağız ve bu tutulmanın dolunayı 13 Nisan 2025'te gerçekleşiyor. Arkadaşlarım 23 derece Terazi burcunda oldukça ilginç ve bir güzel sabit yıldızla da kavuşuyor ama bu dolunay sizin 5. evinizde oluyor arkadaşlarım.
5. eviniz aşk, para, çocuklar, keyif alınan meseleler ya da yeteneklerle ilgili konularda bir konu, bir tamamlanma olacaktır ya da bir sonuç alınma olacaktır bu konularla ilgili. Burada da bir koşul değişikliği. Yani Venüs'ümüz Balık burcunda olduğu için oldukça tabii ki böyle sanatsal güzel enerjileri de açığa çıkartabilir. Burada bir anlayış değişikliği, bir ilişkilerle ilgili ya da parayla ilgili ya da yetki yeteneklerle ilgili bir anlayış değişikliği yapmak zorunda kalabiliriz. Özellikle bu Koç güneş tutulmasının etkisinden dolayı. Bu Nisan'daki 13 Nisan'daki dolunayda size böyle etkilerle gelirken işte bu tutulmanın etkisiyle artık o kararlarla ilgili daha somut adımlar, net ve somut hareketler yapmak üzere 27 Nisan 2025'te Boğa burcunda bir yeni ayımız olacak. O da sizin 11. evinizde mi? Hayır. O da sizin 12. evinizde oluyor arkadaşlarım. İşte 12. evinizde olan bu yeni ayda sizin için arka planda kalan, kapalı, gizli ya da uzaklarla ilgili, yurt dışı ile ilgili ya da cam arkası diyebileceğimiz işler yapıyorsanız o koşullarla ilgili bazı yenilikler, yeni adımlar ya da yeni koşullar ortaya çıkacaktır. Ama bu ortaya çıkan koşullar açıkçası çok kolay olmayabilir arkadaşlarım. Bir karar alınacaksa da 12. ev temaları ile ilgili biraz kadersel alan bu konular. Bu kararlar alınacaksa da bu kararlar oldukça zorlayıcı olabilir. Sabitlerde bir T kare açı kalıbının ucunda bir yeni ay yapıyoruz. Plüton ve Mars'ın karşıtlığıyla bir yeni ay yapıyoruz. Bu sabitlerdeki yeni ay oldukça zorlayıcı ve biraz sarsıcı kararlar almaya ya da sarsıcı koşulların ortaya çıkmasına sebep olabilir. Olumlu bir şekilde alacağımız kararlar ve niyetler olsa da koşulları değiştirmek hani biraz zorlayıcı olabilir. Kolay bir yeni ay olmadığını söyleyebilirim açıkçası. Şimdi böyle enerjiler var. Peki neden böyle zorluklar oluyor? Çünkü güneş tutulmasının etkisi arkadaşlarım. Güneş tutulması hem Merkür retrolu hem Venüs retrolu hem de tutulmanın yöneticisi Mars düşükte olduğu için bizim bu güneş tutulması ile ilgili o 5. ev temalarında yapacağımız aktivasyonlar, işte aşk, para, çocuklar, liderlik, ego meseleleri, evet böyle aile, yuva, vatan, millet meselelerinde oldukça yara aldıracak koşullara getiriyordu bizi. O yüzden zorlayıcı koşullar var ve bu zorlayıcı koşullar Nisan ayı boyunca da o etkileri biraz peyderpey zorlayarak açacak demektir. Evet, şimdi böyle astrolojik olarak bir değerlendirme yaptıktan sonra İkizler Burcu arkadaşlarım gelelim kartlarımıza. Bakalım kartlarımız bu ay size hangi bilgiler veriyor olabilir? Evet, ay iki tane attı, açık attım. İki tane almayacağım arkadaşlarım. Bir tane Kova burcunun kartı çıktı. Kova burcunun terazi dekanı. Bir tane de Boğa burcunun kartı çıktı. O da Boğa burcunun Başak dekanı. Sanki böyle iki koşulumuz, konumuz var bilmiyorum. Biri ilişkilerle ilgili olabilir. Gruplar, kurumlarla ilişkiler ya da bir kova temasıyla. Biri de Boğa burcu ile ilgili iş konusu, para konusu ya da bir köklenme meselesi olabilir. Neyse, şimdi böyle attı. Bunları almayacağım. İkisini yorumlamayacağım arkadaşlarım. Peki şimdi Bakalım bu ay İkizler Burcu arkadaşlarıma hangi etkilerde geliyor olabilir? Aa. Ay İkizler Burcu arkadaşlarım. <laughs> İkizlersiniz ya, çifter çifter geliyor yani. Niye böyle? Evet, biraz hareketli bir ay sanki sizin için. Peki bir daha <laughs> yapıyorum. Daha atmasın inşallah. Peki İkizler Burcu arkadaşlarıma bu ay hangi etkilerle geliyor olabilir? Kartlarım aracılığıyla neler söyleyebiliriz İkizler Burcu arkadaşlarıma? Kart yorumlarını 3 kolonda incelemeyeceğiz bu sefer. Çünkü ekstradan astrolojik bilgi de veriyorum arkadaşlarım. Tamam. Bir kolonda bütün ilişki, sağlık hepsini değerlendirmeye çalışacağım. Peki hangi gezegen etkisiyle açığa çıkıyor olabilir? Peki bu gezegenlerin meselesi ve hikayesi ne olabilir İkizler Burcu arkadaşlarım için? Peki bir farkındalık isteyelim. Bu ay neyin farkında olsun İkizler Burcu arkadaşlarım? Bir de nasihat isteyelim. Nasıl tutum ve ahval içinde olmalı ki bu ayın enerjisini çok doğru bir şekilde yönetebilsin İkizler Burcu arkadaşlarım. Peki. Bir de şifa kartlarından bir şifa enerjisi açalım. İkizler Burcu arkadaşlarıma bu ay bir sağlık sorunu varsa bunlar ne olabilir? Nasıl bir şifa enerjisi açabiliriz? Evet. İki tane de konuşturma kartı alalım. İkizler Burcu arkadaşlarımın aklındaki kişi, kalbindeki kişi, duygularını ve düşüncelerini tek bir potada eriterek bir cümleyle ifade etseydi İkizler Burcu arkadaşlarıma ne söylemek isterdi? Peki İkizler Burcu arkadaşlarım bu aklındaki kişiye ne söylemek isterdi? <clears throat> Tamamdır. Şöyle alalım. Hı, evet. Bir saniye. <laughs> İkizler Burcu arkadaşlar. Belki size haberler geliyor olabilir. Evet. Şimdi şöyle alalım. Peki bakalım bu ay hangi enerjilerle geliyor? Neler yaşama potansiyeliniz var İkizler Burcu arkadaşlarım?
<laughs> İkizler Burcu arkadaşlarım, siz çıktınız. İkizler Burcu'nun kendi dekanı. Şimdi ilginç bir enerji çıktı. Bu ay sizin için önemli olan konular, gerçekten <laughs> telefon geldi ya, haberler olabilir. Haberler, havadisler, birdenbire ortaya çıkan konular, koşullar, anlaşmalar, imzalar, kontratlar, arkadaşlar, yakın çevre, kardeş, kuzenler, hatta bolca dedikodular hikayesi var diyebilirim. Ama ve lakin mesele şu ki bu kartımızı şöyle göstereyim. İkizler Burcu'nun biraz böyle retro enerjisi gibi. Sanki Merkür İkizler'de retro gibi. Şimdi Merkür İkizler'de retro enerjisi bu ay sizin gerek kariyer olabilir, gerek ilişkiler olabilir, gerek sağlık olabilir. Hani tek bir kolonda inceliyorum. Bu konularla ilgili gerçekten öncesinde yapılmış hatalar varsa, yanlışlar varsa, hatalı adımlar, hatalı kararlar, hatalı imzalar, hatalı anlaşmalar, hatalı kontratlar, yanlış adımlar, yanlış ifadeler, belki bolca konuşmalar ya da dijital ortamlar, sosyal ağlarda yapılan işte yanlış hareketler diyebilirim. Ya da eksik, yanlış olması gerekmiyor, eksik. Yani bir şey yaptınız, eksik bıraktınız, tamamlanmadı. Ya da bir koşul oldu, bazı eksikler çıktı. Sanki bu ay İkizler Burcu arkadaşlarım ya çocuklarıyla ilgili, ya yakın çevre kardeş kuzenleriyle ilgili, ya yakın arkadaşlarıyla ilgili, ya iletişimler, haberler, havadisler, dijital ortamlar, sosyal ağlar, eğitim kurumları, bilgi, iletişimle ilgili meselelerde ya eksik ya da hatalı yaptığı konularla ilgili mevzular ve meseleler bu ay gündeme geliyor olabilir İkizler Burcu arkadaşlarım. Bu koşullarla ilgili sanki bir şeyleri revize etme, tekrardan bir eskiye dönme, geriye dönme, halledemediğiniz koşulları halletme, atılmamış imzalar varsa bunları atma ya da atılmış imzalar, kontratlar varsa ve hatalı koşullar ortaya çıktıysa bunları tekrardan bir revize edip düzenleme. Ya da yanlış konuşmalar, ifadeler, dedikodular varsa bu koşullarla ilgili bir şeyleri tekrardan revize etme, düzeltme. Ya da haberler, iletişimler yapıldıysa ya da yapılmadıysa bu konularla ilgili konular, bu konularla ilgili koşulları düzeltme, revize etme, yeniden bir toparlama zamanı diyebilirim arkadaşlarım. Çocuklar olan arkadaşlarım çocukları ile ilgili, belki onların eğitimleriyle ilgili bir meseleyle ilgilenmek zorunda kalacaklar ki geçmişte yapılmış hatalar olabilir. Ya da iş, eğitim, kendi bizatihi İkizler Burcu arkadaşlarım eğitimleriyle ilgili, iletişimleriyle ilgili ya da işleri, koşulları dijital ağlarla ya da yakın çevre arkadaşları varsa onlarla ilgili koşullar ortaya çıkıyor diyebilirim. <laughs> Olmadı bu, tüy gitti. Evet, Neptün. Tabii Neptün enerjisi, önce olumlu tarafını anlatalım. İkizler Burcu arkadaşlarım. Olumlu tarafında Yani böyle çocuklarınızla ilgili olabilir, eğitim hayatınızla ilgili olabilir, yakın çevre kardeş kuzenlerle ilgili olabilir, yakın arkadaşlarınızla ilgili olabilir. Ya da işte bilgi, iletişim, dijital ağlarla ilgili bir idealiniz varsa, bir hayaliniz varsa, ya ben de şöyle olsun istiyorum dediğiniz bir mesele varsa, belki bu işte koç tutulmasının etkisiyle gerçekten bu koşullar gerçekleşebilir. O idealiniz olabilir. İşte çocuklarınızla ilgili bir idealiniz vardır, hayaliniz vardır. Ya da işte bir bilgi eğitim, bir eğitim almak istiyorsunuzdur. Bir küçük kurs, pratik bir şey yapmak istiyorsunuzdur. Hatta ikizler olunca Merkür biraz hareketli ya. Belki bir araç hayaliniz var, bir araba almak istiyorsunuz ya da genç arkadaşlarım ehliyet almak istiyor gibi gibi yani. Böyle koşullarla ilgili ez cümle ikizler temaları ile ilgili bir ideal hayal varsa ve geçmişten de bununla ilgili çok uğraşıldıysa, çünkü burada bir retro enerjisi var açıkçası. Bu koşul olumlu olarak gerçekleşebilir. Ama tabii Neptün olunca ben böyle hep gerçekten ben Plüton'dan daha çok Neptün'den korkuyorum yani. Neptün olunca koşullar biraz muallak, yani askıda ya da flu, bir şeyler birdenbire askıya alınıyor. Ya da bazı hayal kırıklıkları, kayıplar, bir şeylerin tam istediğiniz gibi olmaması ya da işte ikizler retro enerjisiyle yanlış yapılan adımların, kararların, iletişimlerin, dedikoduların, anlaşmaların, imzaların bu ay size bazı kayıplar getirme potansiyelinin olduğu ile ilgili bir bilgi açığa çıkabilir arkadaşlarım. Peki bu Neptün'ün enerjisi nedir? Ay çok mu karanlık oldu? Bir saniye arkadaşlarım, ışığı yakayım ya. Hı, tamam, biraz daha iyi böyle. Peki bu Neptün konu olarak bize ne getiriyor olabilir? Saklama, ihfa diyor. Saklama, gizleme, gizli ve zayıf söylemek. Şimdi 9. ev teması çıktı. Şurada da bir 3. ev teması çıktı. Şimdi arkadaşlarım, İkizler Burcu arkadaşlarım. Birincisi, yakın çevre kardeş kuzenlerle ilgili, çocuklarla ilgili, iletişim ağlarında, bilgiye ve iletişime dayalı yerlerde, eğitim kurumları ile ilgili meselelerde biraz böyle açık etmediğiniz, belki de gizlediğiniz, sakladığınız, yani böyle çok belirli bir şekilde yaklaşmayın, görünür yaklaşmadığınız ama alttan alttan gizli gizli yazdığınız, çizdiğiniz, konuştuğunuz, anlattığınız, anlaştığınız, imzalar attığınız, kontratlar yaptığınız, ticari kontaklara girdiğiniz ama bunları biraz açık değil de öyle gizli gizli, yani alttan alttan biraz zayıf bir ifadeyle yaptığınız her şeyle ilgili bu ay Nisan ayı bu koşullarla ilgili bir Neptünyen enerji açığa çıkartıyor. Bu koşullarla ilgili ya bir tam açık edemediğiniz bir mesele, idealize ettiğiniz bir konuysa belki olumlu olarak diyelim ortaya çıkıyor. Daha net bir şekilde belki revize ediliyor bu konu. Ya da Yani gizli gizli, zayıf söylediğiniz, tam oturtamadığınız, tam netleştirmediğiniz bazı konuları netleştirmek adına bu ay o revize etme, tekrar geriye dönme, koşulları birazcık daha somut bir hale getirme ile ilgili bir hikaye olabilir. Ama işte Neptün çıkınca şöyle olabilir. Yani biraz önce dediğim gibi, hep böyle flu kaldıysa, silik kaldıysa, yani attığınız adımlar, aldığınız kararlar, yaptığınız imzalar, ticari kontaklarınız, işte idealleriniz, hedeflerinizle ilgili konular, işte çocuklara bağlı olabilir, yakın çevre iletişim, bilgiye, iletişime dayalı şeyler. Biraz böyle tam açık, net olarak ortaya koyulmayan şeylerse, gizli zayıf söyleyerek yaptığınız şeylerse ya da belki biraz gizli gizli diyelim. Bunlarla ilgili bir netleşme, ya onları revize etme, onları toparlama gibi olabilir arkadaşlarım. Evet. Peki nasıl bir farkındalığa ihtiyacı var? <laughs> Evet, iletişim. Gerçekten biraz böyle tam açık edilmemiş ifadeler, açık edilmemiş konuşmalar, faş edilmemiş imzalar, kontratlar, faş edilmemiş bilgiler. Yani bunlar neyse bu ay İkizler Burcu arkadaşlarım, bunlar biraz ya ortaya çıkıyor ya da bu konularla ilgili yani bazı kayıplar olabilir ya da bu kayıpları revize etmek adına bazı adımlar, kararlar atmak zorunda kalabilirsiniz. Burada bazı iletişimler var ama anlaşmalar var, imzalar var, kontratlar var. Bunlar biraz sakladığınız, gizlediğiniz şeyler olma ihtimali yüksek. Bunlar biraz gizli ve zayıf söylediğiniz, tam da ima etmediğiniz şeyler olma ihtimali yüksek. Ya da böyle, yani biraz şey, İkizler Burcu arkadaşlar <laughs> karışık yani. Ya da böyle dedikodular, iletişimler. Yani İkizler Burcu'nun kartı çıktığı için açıkçası burada bir başka kişi görmüyorum. Bu tamamıyla size ait yani. Sizin yaptığınız, ettiğiniz konuşmalar, anlaşmalar, imzalar, kontratlar, iletişimler. Ama burada bazı problemler var gibi görünüyor İkizler Burcu arkadaşlarım. Yani bazı sıkıntılar var. Bu sıkıntılar ve bu problemler biraz ya açık etmediğiniz şeylerden dolayı, ya gizli söylediğiniz, zayıf söylediğiniz, bunların temelinde 46 rakamıyla 9. evi çalıştıracak. Yani ideolojik, dini, ahlaki işler, ahlaki meseleler, yurt dışı ile ilgili meseleler, basın yayınla ilgili meseleler. Bunlarla ilgili bir şeyleri sanki tekrar bir ele almak zamanı. Yani bazı yanlışlar var sanki. Bunları mı toparlamak zamanı acaba? Ya da bunları bir revize mi etmek? Ya da böyle yanlışlar var ortada. Bu yanlışları mı düzeltmek yani? Böyle bir şeyler var. Peki farkındalık kartım size ne söylüyor?
Çünkü kelimeler ancak benzer deneyimleri paylaşan insanlar arasında iletişim sağlayabilir. Şimdi bu ay böyle hayal kırıklıkları ile ilgili, kayıplarla ilgili ya da yanılgılarla ilgili ya da işte flu olmayan, yani flu olan, daha doğrusu net olmayan bir şeylerle ilgili bir şeyleri artık netleştirmeniz gerekiyor gibi. Belki ifade edilmemiş olan şeylerin ifade edilmesi gerekiyor. Ya da ortaya çıkmaması gereken şeyler varsa ve gizli, zayıf ya da gizleyerek, saklayarak yürüttüğünüz şeyler varsa bunlar biraz ortaya çıkıyor gibi. Ya da bir şeyler evet <laughs> değişik çıktı arkadaşlarım. Biraz bu dönem gerçekten anlaşabileceğiniz, gerçekten sizi anlayacak insanlarla bağlantıya geçmek doğru olabilir. Ya da böyle bir iletişimle ilgili yanılgıya düştüğünüz meseleler varsa bu hani bir revize etmek gibi. Ha dur ben aslında hata yaptım ya. Ya yanlış yaptım. Aslında öyle de konuşmamalıydım ya da böyle yapmamalıydım ya da bu arkadaşlarla takılmamalıydım ya da işte geçmiş arkadaşlar. Yani böyle bir şeyleri geriye dönmek hikayesi var yani arkadaşlarım. Ve bunun temelinde bir iletişim problemi var. Ve bu iletişim problemi eş ortak partnerlerle ilgili meselede gizli ve zayıf söylenmiş, ifade edilmemiş ya da gizlenmiş bazı meseleler varsa bu konularla ilgili ya hayal kırıklığı yaşanıyor ya da bir ideal üzerine bazı aktivasyonlara geçiliyor. Ki bu aktivasyonlar biraz geçmişi onarmak, telafi etmek, toparlamak adına yani. Peki bir tavsiye isteyelim. İkizler Burcu arkadaşlarıma nasıl bir tavsiye verebiliriz bu ay? Evet, diyor ki size alçak uçan yüce konar, yüce uçan alçak konar, alçak gönüllü ol, alçak gönüllülük diyor. Acaba bu tavırlar biraz alçak gönüllü olmayan tavırlarla ilgili bir mesele mi revize ediliyor? Ya da bu ay biraz alçak gönüllü olmanız gerekiyor arkadaşlarım. Bazı koşullar tam istediğiniz gibi seyretmeyebilir yani. Ya da bunu da söyleyeceğim. Sanki bu ay bir alçak gönüllülük sınavınız var. Yani alttan almanız gereken ya da alçak gönüllü olmanız gereken bir hikaye var. Bununla ilgili bir mesele geliyor. Ama tabii ki Neptün etkisiyle geldiği için ya bu koşullar ya askıda bırakıyor ya hayal kırıklığı ya da gerçekten yanılgı içeren meseleler var ve bunların artık ya ortaya çıkıyor bunlar, bu bilgiler, iletişimler retro enerjisiyle ya da ortaya çıkan şeylerden dolayı bir şeyleri düzeltme durumunuz var yani. Alçak gönüllülük yapıp bir şeyleri revize etme, tekrardan düzeltme, toparlama meseleniz var yani. Evet, ilginç. Peki hangi sağlık sorunları olabilir İkizler Burcu arkadaşlarıma? Bu ay biraz ağız içi yaraları olabilir, enfeksiyonlar olabilir, aft gibi yani arkadaşlarım. Bağırsak problemleriniz varsa ekstra dikkat edin bu ay bunlara. Kabızlık gibi problemler olabilir. Eklem ağrıları, dizler ya da ödem gibi problemler olabilir.
Kadın arkadaşlarım, emziren arkadaşlarım, işte yeni bebek sahibi olmuş arkadaşlarım biraz sütün işte az gelmesi ile ilgili sütü arttırmak adına bir şeyler yapılabilir. Yani arkadaşlarım tavsiyedir. <laughs> Yani ben gerçi çok ihtiyacım yoktu ama hani çocuk konusunda <laughs> ben de yani emzirme dönemlerimde sütüm bayağı iyiydi. Siz rezene çayı gerçekten sütü arttırıyor. Arkadaşlarım yeni böyle İkizler Burcu arkadaşlarım, yeni bebek sahibi emziren anneler rezene çayı gerçekten sütü arttırıyor, iyi oluyor. Ben size tavsiye ederim yani. Onun dışında idrarla ilgili problemler olabilir. Ağrılar olabilir. Solunum yolları biraz nefesle ilgili problemler olabilir. Belki de yani çocuklarınız varsa çocuklarınızın ikizler teması çıktığı için olabilir. Biraz bağışıklık düşmesi gibi problemler olabilir arkadaşlarım. Bunlar illa var demiyorum. Yani varsa genetiğinizde, aile geçmişinizde doktorunuza başvurun arkadaşlarım. Şimdi bu ayki şifalı bitkiniz çiçekli diş budak. Çiçekli diş budağın enerjisinden faydalanın İkizler Burcu arkadaşlarım. Yani çayı çorbası varsa, yaprakları içiliyorsa için. Etrafınızda bir çiçekli diş budak ağacı varsa altında oturun, artık meditasyon mu yaparsınız, dua mı edersiniz, namaz mı kılarsınız, artık niyetleriniz neyse ya da bir işte çay, havalarda güzel bir dinlenme gibi yapabilirsiniz. Hiçbir şey olmasa telefonunuzun ekran moduna bir çiçekli diş budak resmi koyun arkadaşlarım. Enerjiyi aktif etsin yani. Peki gelelim ilişkiler kısmına. Bakalım İkizler Burcu arkadaşlarımın aklındaki kişi, kalbindeki kişi İkizler Burcu arkadaşlarıma ne söylemek ister? Evet. Evet İkizler Burcu arkadaşlarım, aklınızdaki kişi size diyor ki bunun sonu yok. Bu birlikteliğe devam edemeyiz. Yol yakınken ayrılalım diyen biri var. Peki siz bu aklınızdaki kişiye ne dersiniz? <laughs> Yani ilginç. Siz de diyorsunuz ki haydi tut ellerimden çekip gidelim buralardan ya. Yetti gari artık diyorsunuz ama işte karşı taraf pek o yönlü değil yani. Evet böyleydi İkizler Burcu arkadaşlarım. Böyle durumlar var. Biraz tabii sanki geçmiş konular deşiliyor. Geçmiş konular bir tekrar revize edilmesi gerekiyor. Biraz alçak gönüllülük yapmanız gerekiyor gibi geldi bana. Fikrim yok. Böyleydi. Kendinize çok çok iyi bakın İkizler Burcu arkadaşlarım. Ha bu ay diyelim ki Nisan ayı tarih verirsem Nisan 3'ü önemli olabilir sizin için arkadaşlarım. 9'u önemli olabilir. 7'si önemli olabilir. 19'u da önemli olabilir arkadaşlarım. Kendinize çok çok iyi bakın. Lütfen beğenin. Güzel yorumlarınıza destek olun arkadaşlarım. Teşekkürler butonuyla da bana katkı sağlayabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Güzel bir Nisan ayı geçirin inşallah.